Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Beşiktaş'tayız. Vatandaşlarımıza yağmur çamur demeden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylarını sormaya devam edeceğiz. Beşiktaş'ta vatandaşlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi için Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu yoksa Azmi Karamahmutoğlu mu tercih edecekler? Ben Aykut Metehan. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki her zaman diğer sokak röportajı kanallarından bir adım önde olmaya devam ediyoruz. Abi soralım hemen. Soralım. Abi gel abi gel. Yağmur yağıyor, hemen sorayım. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Onu seviyorum ya.
Sevdiğimiz için sadece.
Sadece sevmiş, başka bir şey yok. Yoksa hepsi birbiriyle aynı aslında.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ettim, iyi akşamlar.
Abi İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Murat Kurum.
Neden abi Murat Kurum?
Benim için en iyisi.
Teşekkürler. Efendim İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
Ben yabancıyız.
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar abi. Evet. Abi soralım. Abla gel soralım. Gel soralım, çekelim ne olacak? Abi İmamoğlu mu, Murat Kurum mu? Azmi Karamahmutoğlu mu?
Selahattin Demirtaş.
Abi aday değil kendisi İstanbul için. Hangisini tercih ediyorsun?
Selahattin Demirtaş'ın onayını bekliyoruz.
Selahattin Demirtaş derse ki Murat Kurum'a verin. Verin.
Vermeyiz abi. Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. <laughs> O zaman İmamoğlu'na ver.
İmamoğlu.
İmamoğlu oy kullanabiliyor musun? İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu kanka?
İsmini sevdim çünkü o yüzden.
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu? Seçim anketi. Abi soralım, merhaba. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu abi? Seçim anketi. Soralım size. Sorry, okay. Evet, Beşiktaş iyi başladı ama cevap vermemeye devam ediyor vatandaşlar. Abi İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
Pardon, pardon.
Pardon. Seçim anketi yapıyorum. Kurban olduklarım. Abi İmamoğlu mu, Murat Kurum mu diye soruyorum. Annem merhaba. İstanbul'da İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ben C H P'liyim doğduğumdan beri. Onun için İmamoğlu.
Diyorlar ki İmamoğlu çalışmıyor, geziyor diyorlar. Katılıyor musun buna?
Katılmıyorum. Çalışıyor tabii. C H P'li ona vereceğim. Çok güzel çalışma yaptı Beşiktaş'a.
Beğeniyorsun sen.
Çok beğeniyorum. Sahile ne güzel şey yaptı, kafe yaptı, kart verdi bize yüzde altmış indirimli. O kafeleri kaldırdı, oturacak yerler yaptı insanlara. Beşiktaş'ınkine ben bayılıyorum.
Peki İstanbul'u AK Parti yönetirse ne olur?
Ya AK Parti oğlum görüyorsun ya, sürünüyoruz ya. Her şey pahalı. AK Parti gitsin artık, bıktık ya. Bıktık. Her şey bıktırdı. Her şey zamlı, pahalı. Hani bir kafeye oturup bir çay içemiyoruz. yirmi yirmi beş lira bir çay. Hani bir sosyal faaliyet yapamıyoruz.
Diyorlar evinde iç çayını diyorlar mesela.
E ama arada da insan bir şey yemek istiyor canım, Allah Allah. Zaten evimizde içiyoruz. Allah'tan şey Beltaş'ı yaptı da oraya gidiyoruz ara sıra.
Evet peki, çok teşekkür ederim.
Ya e, hangi kanalsınız?
İyi akşamlar. Bu YouTube Ben Soruyorum, vatandaşın kanalı.
Tamam.
Tamam, iyi akşamlar. Soralım. Ne olacak ki sorsam bir tane? <laughs> Tamam. Efendim merhaba. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu? Seçim anketi amcam. Amca üşüdüm. Yemedi. Biraz vicdanı oynayacağım bu akşam, bakalım ne kadar oy alabileceğiz. Abi soralım.
Tamam. Motor kaç diye, kaçlık diye soracaktım. Efendim merhaba, size soralım. Seçim anketi yapıyorum. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Vallahi Murat Kurum.
Neden Murat Kurum efendim?
Hiç şaşmayız biz Tayyip Erdoğan'dan da geleceği her şeyinden hiç şaşmayız.
O yüzden İstanbul Belediyesi için adayınızı merak ediyoruz.
Yola devam.
İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu hangisi?
Şu anki düzenden memnun kalırsak İmamoğlu'na vereceğiz. Kalmazsak da Murat Kurum'u tercih edeceğiz. Daha Murat Murat Kurum'u tanımıyoruz.
Peki bugün sandık kurulsa,
Biraz daha tanımamız gerekiyor.
bugün seçim olsa hangisini tercih edersin?
Ee, şöyle söyleyeyim o zaman, Murat Kurum'u tanıdıktan sonra yani daha önce belli, belli bir tercihimiz vardı.
Eski Çevre ve Şehircilik Bakanı.
Çeşitli bazı şeyleri var. Daha önce yaptığı şeyler var.
Kararsız mı diyor?
Onları biraz değerlendirmek gerekiyor.
Kararsız diyorsunuz yani.
Evet.
Teşekkürler. Soralım. Gel sor, soru. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
O yüzden.
Daha iyi. Tamam, genç de İmamoğulları, iki İmamoğlu. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum. Merhaba.
Merhaba.
Hangisi?
Ee, hangisi? İkisi de değil.
Var mı gönlünüzde bir? Bir aday daha var, Azmi Karamahmutoğlu, Zafer Partisi'nin adayı.
Aynen, büyük ihtimalle.
Azmi Bey. Tamam, teşekkür ederim.
Evet, aynen.
Ben soruyorum da Azmi Karamahmutoğlu'na dört beşinci anket bu. Gelen ilk oy. Tebrik ediyoruz kendisini. Azmi Karamahmutoğlu ilk oyunu aldı. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yani çalışmaları belli, yaptıkları, İstanbul'a katkıları.
Teşekkürler. Hanımefendi İmamoğlu dedi. Ben sizi çekeyim. <laughs> İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Aa, politik işlere girmiyoruz.
Teşekkürler. O beni çekti. Telif atacağım abla. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Çok hiç bilmiyorum valla.
Abi sorayım abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Siyasete hiç beni karıştırma abi. Ben okuyorum vallahi, beni alırlar içeri.
Okuyorum ben ya. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu kim olduğunu ben bilmiyorum.
Oy kullanabiliyor musunuz?
Yabancıyım. Ee, kullanabiliyorum. Türk vatandaşıyım.
İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yönetiyor şu anda.
Tamam.
AK Parti'nin adayı da Murat Kurum. Siz hangisini oy atarsınız bugün seçim olsa?
Ee, İmamoğlu'ya.
İmamoğlu.
Şimdi evet aklıma geldi, biliyorum.
Hatırladınız mı?
Hatırladım, evet.
Beğeniyor musunuz kendisini, çalışmalarını? Takip ediyor musunuz?
Beğeniyorum, evet, takip ediyorum.
Çalışıyor mu sizce?
Bence çalışıyor.
Evet, kime sorsam? Oy kullanabiliyor musunuz?
Evet.
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu diye soruyorum. Seçim anketi.
Ee, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yani ben memnunum şu anki e, performansından o nedenle.
Abi, abi gel. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu abi?
Ben Azerbaycanlıyım abi.
Oy kullanıyor musunuz abi burada?
Yok, kullanamıyorum.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ
Nerede sorayım abi?
İmamoğlu'na başka bir olur mu?
Her yerde soruyorum. Dün Gaziosmanpaşa'daydım, Eyüp'teydim.
Tamam.
Ve bugün de buradayım.
He.
Bütün İstanbul'u gezeceğim.
İmamoğlu.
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 Neden İmamoğlu abi? Neden İmamoğlu?
İyi. Memnunuz, beğeniyoruz. Genç, dinamik. Evet.
Bazı vatandaşlar diyor ki çalışmıyor diyor. Buna katılıyor musunuz abi?
Hayır canım ya, çalışıyor da çalıştırmıyorlar. Önünü kesiyorlar.
Belediye meclisi.
Tabii tabii herhalde yani. Mecliste e, şeyli olduğu için, AK Parti meclis üyeleri fazla olduğu için önünü kesiyorlar diyeyim.
Şimdi İmamoğlu sizce belediye seçim e, meclisini de alabilir mi?
İnşallah.
Evet, sormaya devam ediyoruz. Lensi mi sileceksin? Sil bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Kendi selam verdi, kendi selam aldı. <laughs> Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim? Merhaba.
Merhaba, no English, uh, no no Turkish.
Okay. Okay.
Thank you.
No English de. <laughs> İmamoğlu Murat Kurum. Abi. İyi akşamlar. Abi soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
İmamoğlu tabii ki.
Neden İmamoğlu?
Çünkü kötü bir şeyini görmedim şimdiye kadar. Murat Kurum'un çok şey sayabilirim.
Mesela neler gördük Murat Kurum'da?
Bir kere imar affı gördük ki Çevre Şehircilik Bakanı iken. Şu anda İstanbul'da ne yapacağım meçhul. Korkutuyor beni.
Aslında propaganda dilde Murat Kurum'un deprem sorunlarına ilişkin. İşte ben Çevre Şehircilik Bakanlığı yaptım, deprem sıkıntılarını çözeceğim diyor.
İşte yetkisi varken yapmadıysa yetkisi yokken bunu söylemesi çok saçma geliyor bana. İyi akşamlar.
Abi, abi. Tamam abi. Soralım size. Ama üşümüşler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ya adam çünkü İstanbul'u biraz daha geliştiriyor. Yani Murat Kurum hiç hiçbir şeyini görmüyorum, tanımıyorum da. Tanısam Murat Kurum derim ama sonuna kadar İmamoğlu baba.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yaptıkları icraatlar yüzünden. Murat Kurum katılmıyorum.
Çalışmıyor diyorlar. Katılıyor musunuz buna?
Ben çünkü bizzat çünkü icraatlarını biliyorum. O yüzden Ekrem İmamoğlu diyorum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu abi ya.
Neden İmamoğlu abi?
Bence geldiğinden beri İstanbul'un yani ulaşım açısından da şu an daha iyi olduğunu düşünüyorum yani. Gerek yani şeyleri olsun, yaptığı icraatlar olsun bence İstanbul için yararlı abi.
Murat Kurum adaylık konuşmasında ulaşımı çözeceğiz dedi. Ulaşımda bir sıkıntı olduğunu söylüyor. Sizce yok mu?
Ya o, tabii var da abi yani İstanbul yani sonuçta büyük şehir abi, illa sorunlar oluyor yani.
Soralım size, merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu diye soruyorum.
Azmi Karamahmutoğlu kim bilmiyorum ama.
Azmi Karamahmutoğlu Zafer Partisi'nin adayı.
Ha.
Murat Kurum AK Parti'nin, İmamoğlu C H P'nin.
Onları biliyorum. Yani mecburi bir İmamoğlu diyoruz. Memlekette bugün bir istibdat durumu var. Şartlarımız kötü. A K P'nin ne kadar yolsuz, ne kadar arsız bir parti olduğunun farkındayız hepimiz. Yani İmamoğlu'nun çalışmalarını çok beğendiğimiz yok. Siyasi açıklamalarını da çok beğendiğimiz yok ama mecburi bir İmamoğlu diyoruz. Çünkü ne yazık ki artık yirmi yıllık A K P iktidarının sonunda yolsuzluktan, arsızlıktan bezdik.
Tükendik. Murat Kurum'un da pek bir farkı yok. Bu adam Emlak Bankası'nın başındayken yaptığı yolsuzluklar ortada. Bunlar açık, ayan beyan ortada. Mahkeme kanıtlarıyla ortada. Efendime söyleyeyim, daha sonra TOKİ'nin yolsuzlukları bu adam Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yken ortada. Ne değişecek bu adamlarla? A K P istediği kadar yeni yüz eklesin. A K P'nin tüm yüzleri aynı. A K P'nin tüm yüzlerinden yolsuzluk akıyor. Tüm yüzlerinden arsızlık akıyor. Yani başımızdaki şimdi İmamoğlu'nun hayranı değiliz İstanbul'da. Onun da bir sürü hatasını, bir sürü yanlışını görüyoruz. Ama metroya bindin mi hayat cehennem kardeşim. Yani şuna iş çıkış saatlerinde bir iki sefer daha ekleyemez misin? İlla insanların isyan etmesi mi lazım? Yok. Ama burada da hayat cehennem. Ama en azından A K P kadar bir yolsuzluk görmedik. A K P kadar bir arsızlık görmedik. A K P'nin arsızlığı da yolsuzluğu da bizi bezdirdi. A K P'nin karşısında kim varsa ondayız. A K P'nin karşısında kim duruyorsa onun yanındayız. Bu bir mecburiyet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki İstanbul'da fetret devri bitecek dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'un fetret devrini kendi partisiyle birlikte yaşatıyor. Sadece İstanbul'un değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzünden Türkiye'nin fetret devrini yaşıyoruz. Bu yolsuzluk olsun, hukuk bitmiş ya. Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımayan bir hukuk düzeni olur mu? Cumhurbaşkanı Erdoğan kendine baksın. Kendinin hukuksuzluğuna, kendinin yolsuzluğuna baksın. İyi akşamlar diliyorum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Seçim anketi. Oy kullanabiliyor musunuz?
Kullanabiliyoruz abi.
Yemin et lan.
Abi yemin mi edeceğim şimdi bize ya?
Kullanıyor mu gerçekten?
Kullanıyor mu abi ya? Niye yalan söylüyorsun?
Tamam bak kullanıyorum dedin. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Abi İmamoğlu'm kendini tanrı yerine koyuyor. Yok bir elimde ayı tutarım, yok bir elimde güneş tutarım. Adam tanrıcılık oynuyor. Ondan bir bok olmaz. A K P'ye gelince abi A K P'de sömürüyor. Böyle adalet sistemi olmaz abi. Suratımda on dört tane vida var. Adam yatmıyor, bir şey olmuyor. Böyle iş mi olur abi? İkisinin de yani Allah sonunu hayır etsin abi.
Üçüncü aday var, o da Azmi Karamahmutoğlu. Onu, ona ne diyeceğim? Onu da sayacağım mı?
Onu tanımıyorum abi.
Zafer Partisi'nin adayı.
Abi bu şeyin adamından bir alt olmaz ya. Her şey konuşuyor, her şey konuşuyor milliyetçi ayağından. Bu ülkede yaşanmaz abi. Benim diyeceklerim bu kadar abi ya.
O zaman oyun kime?
Oy ben kullan ben kullanmayacağım abi ya.
İmamoğlu mu?
Boş ver ya.
Bu yaşta oy kullanmayacağım mı? İlk oyunu kullanacaksın değil mi?
Yok abi ya. Aynen abi.
İlk oyunu kullanmayacaksın mı?
Kullanmamayı tavsiye ederim. Hangisini vereyim abi? Öbürü çalıyor, çırpıyor. Öbürü kendini tanrı manlı zannediyor. C H P'den bir halt mı olacak sanki? İ- İslamiyet düşmanı adamlara mı oy vereyim? Ahirette ne hesap vereceğim yani? Bugünün yarını var abi. Adamlar din düşmanı. yirmi sekiz Şubat'ta herkes hatırlıyor yani, anlatıyorlar yani. Adam seni başörtüsüz benim annemi üniversiteye almıyorlardı. Ben şimdi o adama da nasıl oy vereyim? İleride Allah'a ne hesap vereceğim abi? Eyvallah abi, sağ olasın.
Kullanabiliyor musunuz oyu? O kullanabiliyor mu?
O kullanabiliyor.
Vallahi.
Vallahi
Tamam bak. Tamam. <laughs> İnandım, yemin etti. Evet. Efendim soralım size, merhaba. Anket. Tamam bay bay. El de sallamadı bana. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Seçim anketi abi.
Hiçbir şey.
Siz?
İkisi de. Bilmiyorum.
İkisi de. İkisine de verecekler. Tamam. Bari <laughs> Azmi Karamahmutoğlu'na da ver değil mi? <laughs> Üçüne ver. Ne günah var adamın. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Yoksa Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmam İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Yani şimdi şöyle, e, şimdi biz bir sene bir dönem yaptı. Herhalde biraz daha devam edecek yani diye düşünüyoruz yani. İyi olur diye düşünüyorum.
Beğeniyor musunuz abi çalışmalarını?
Kısmen.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisini de tanımıyorum abi.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum. Abi soralım size. Merhaba. Gitti. Evet, sevgili izleyenler, bugün İstanbul Beşiktaş'ta yağmur altında kesintisiz bir şekilde vatandaşlarımıza belediye seçimlerinde, yerel seçimlerde hangi adayı destekleyeceklerini sormaya çalıştık. Aldığımız cevapları kesintisiz bir şekilde sizlere ilettik. Diğer kanallardan bir adım önde olmak ve anketlere bir adım önde ulaşmak için Ben Soruyorum'u takip etmeyi unutmayın. Ben Aykut Metehan. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.